Merhaba değerli izleyiciler, Alpha Teknoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Perplexity sitesindeki Deep Research'e bakış atmıştık. Onu birazcık da detaylandıracağız. Daha zor sorular soracağız. Özellikle mühendislik ve muhakeme gerektiren sorularda kendisini kullanmaya çalışarak bizlere ne sonuç vereceğine bakacağız ama ya benim tahminim şöyle, Deep Research birazcık daha araştırma tabanlı bir yapay zeka sistemi olmuş. Yani kaynakları tarayıp bu bütün kaynakları birleştirip bize çıkartacağı sonuç önemli olan şey. Ya bilmiyorum, deneyeceğim ama bence mühendislik soruları için en mantıklısı bu değil. Ama ben yine deneyeceğim, bakalım doğru cevapları doğru şekilde verecek mi? Bir de video içerisinde bir şey daha deneyeceğiz. Şöyle sizlere göstereyim. Ayarlara girdiğimizde göreceğiniz şey GPT 4.5'e artık Perplexity üzerinden ulaşabiliyorsunuz. O yüzden benim size tavsiyem şu an 200 dolar verecek paranız yoksa ChatGPT'ye Perplexity aylık 20 dolar vererek hem Claude'u 3.7'ye sınırsız bir şekilde hem de sınırlı da olsa günlük 10 mesaj hakkı veriyor. GPT 4.5'e erişebiliyorsunuz. Ben birkaç deneme yaptım 4.5 ile. Verdiği cevaplar harika değil. Özellikle kodlamada, matematikte vesaire hem düşünen modellerden hem Claude'dan bir hayli geride. Yani çok da bir albenisi olduğunu söyleyemem o konularda. Bahsettikleri şey daha doğal, daha insansı konuştuğu, daha böyle sohbetkar bir arkadaş olduğundan bahsetmişlerdi. Ya ama onun da ben çok bir faydasını şu an için göremedim. Sizlere birkaç tane örnek göstererek azıcık açıklamaya çalışacağım bu durumu. Şöyle mesela Metallica'nın Bleeding Me şarkısını açıklayarak çevirir misin dedim. Bakın içindeki anlamları nasıl çıkartacak diye. Güzel noktalara değinmiş ama biraz kısa tutmuş. Zaten çok yavaş yazıyor. GPT 4.5 şu an inanılmaz derecede yavaş çalışan bir model. Muhtemelen içerisindeki veri tabanı çok daha geniş olduğu için GPT 4o'dan ama bu geniş veri tabanına rağmen düşünen modellerden çok daha kötü sonuçlar vermesi işte birazcık kafa karıştıran bir model oldu benim için denediğim kısımlarda. Metallica'nın Bleeding Me şarkısı kişinin içinde biriken negatif duyguları ve kişilik özelliklerini dışarı atma çabasını anlatır. Burada I take the leech, I'm bleeding me sözünden bahsetmiş. Sülük ifadesinin içindeki olumsuzlukları ve zehirli düşünceleri emen bir metafor olduğundan bahsetmiş. I'm digging my way to something better. Yani daha iyi bir şeye dönüşmek için kazmaya, digging yani kazmaya devam ediyorum demiş. Sonrasında o nakarat sonrasındaki I am the beast that feeds the feast, I am the blood, I am release kısmına değinmiş ama çok kısa değinerek bitirmiş. Evet, değindiği noktalar güzel şimdi. Lafım yok. Açıklayarak çevirir misin dediğimde ama ben birazcık daha detaylı bütün sözleri toparlayıp da çevireceği bir şey bekliyordum. Biraz kısa kesmiş ama ben verdiği cevabı aşağı yukarı beğendim. Şimdi sizlerle birlikte birkaç tane daha deneme yapalım istiyorum. Burada notlara gelelim bir. Şimdi bu bir astronot hikayesi yazdırmıştım ben önceki videolarımda. Bunu bir GPT 4.5 ile denemek istiyorum. Yani yaratıcılık kısımlarındaki gelişmeden, özellikle metin çıkartma, yaratıcılık üzerindeki kısımlardaki gelişmeden bahsediyorlardı. Onu denemek istiyorum ben öncelikle.
Şöyle bir bunu soralım. Auto modunu aldığımızda şu an için GPT 4.5'i kullanacak. Ve çok da yavaş cevap vereceğinden ötürü az çok anlayacaksınız durumu. Gönder tuşuna basıyorum. Cevap vermeye başladı ve gördüğünüz gibi bayağı da yavaş cevap veriyor. Hatta bana şeyi hatırlattı. GPT 4 ilk çıktığında aynı bu hızlarda yazıyordu. Oturup bekliyorduk yazıyı bitirmesini. Biraz yavaş çalışıyor ama bakalım vereceği cevap eğer iyi olacaksa eğer. Ben mesela Claude'un cevabını çok beğenmiştim Claude'u denettirdiğimde. Bakalım bunun vereceği cevap nasıl olacak? Nasıl bir cevap bizlere sağlayacak? Şu an burada yazmaya devam ederken söyleyeyim. Yani şu ana kadar yazdığı kısım bence oldukça güzel. Gezegenin yüzeyi ve özelliklerine değinmiş burada. Madde madde değinmiş hatta. İsmini de X472 olarak <laughs> belirlemiş kendince. O da güzel. Sonrasında ilk temas, bilinmeyen yaşam formuyla ilk temastan bahsetmiş. Bu arada karakterimizin adını da Elif vermiş. Sonrasında iletişim kurmak, kendini Lumina olarak tanımlayan bu yaşam formu gezegenin doğal koruyucularından biri olduğunu ifade etti diyor. Gezegenin gizemi ve denge, Lumina'nın anlattığına göre gezegen canlıydı ve tüm yaşam formları arasında derin bir simbiyotik ilişki vardı. İlginç. Yalnız yazdığı hikaye gerçekten çok güzel. Yani derin bir hikaye yazmayı başardı. Yaratıcılık konusundaki gelişmeyi ben sanki burada biraz görüyorum. Tabii bunu uzun uzun bütün modelleri kenara koyup da kıyaslamak lazım şu an için verecekleri performans konusunda. Ama ben şu an verdiği cevabı çokça beğendim. Güzel bir cevap verdi bence. Ya bu bir hikayenin girişi olarak çok da güzel kullanılabilecek bir bence araç oldu. Güzel oldu. Şimdi şöyle bir şey var. GPT 4.5 benchmark yapay zekası değil. Zaten bunu Sam Altman da söylüyordu. Tanıtıldıktan sonra. Çünkü çok büyük tartışmalara yol açtı. Yani ne AIME testinde, ne SV benchmarklarında, ne Humanity Last Exam'da hiçbir yerde öyle ciddi bir gelişme görmüyorduk. Yani istese yapamazlar mıydı? Yaparlardı. Düşünme modeli ekleyebilirlerdi üzerine ama bu modelin amacı biraz daha farklı. Bu model GPT 4o ile GPT 5 arasındaki bir basamak. Yani bu bir prototip. 4.5'i ben tam anlamıyla prototip olarak açıklayabilirim. Yani prototipten kastım şöyle. Ya bu kendi başına şu an çok yararlı bir model değil, evet. Yani kodlamada, günlük hayattaki zorlu problemlerde kullanınca hata yapma olasılığı daha yüksek. Evet, halüsinasyon oranını düşürmüşler ama kendi başarımı düşünebilen modellere kıyasla bir nebze daha düşük. O yüzden bu birazcık daha o yapay zekanın doğallıktan uzak robotik konuşmasını alıp birazcık daha yaratıcılık ve insanla olan iletişiminin doğallığını arttıracak geliştirmelerin yapılmış olduğu bir basamak. GPT 4o'dan iyi bu arada. Hala GPT 4o'nun ilerisinde neredeyse her noktada. Ama ve lakin yani şu an için düşünen modellerle kıyasladığımızda ciddi manada girdi. Bu model günlük hayat modeli. Yani Siz günlük hayattaki sorularınızı, sorgularınızı gireceksiniz. Basit sorgularınızı veya yaratıcılık olsun, sohbet etmek olsun, kafa patlatmak olsun. Bu tarz konularda kullanacağınız model GPT 4.5 olacak. Ama siz zorlu bir promptla baş başaysanız onu alıp O3 mini, O1, O1 Pro artık neyse elinizdeki ona yönlendirmeniz gerekecek. Çünkü mantık biraz öyle işlesin istiyor şu an için ChatGPT, OpenAI ve Sam Altman. Peki bunu ne kadar desteklersiniz siz? Orası faili meçhul. Ben mesela bu kadar modellerin ayrışmasını, böyle ayrı yönlere gitmesini desteklediğimi tam olarak söyleyemem. Eskiden ne güzel mesela GPT-4 vardı. En iyisiydi. Her konuda en iyisiydi ChatGPT üzerindeki. Bütün işlerinizi ona yaptırıyordunuz. Şimdi yaratıcılık için oraya, hız için oraya, yok kodlama için oraya, daha iyi kodlama için buraya, en iyi kodlama için oraya, matematik için oraya derken paramparça olmuş durumdayız ve ChatGPT bunu çok da iyi açıklayamadı bunları tanıtırken. Yani modellerin sayısı o kadar çok arttı ki şu an bir karmaşa yaratıyor. En azından bunları iyi açıklayabilse veyahut ben girdiğimde o 7-8 tane model içerisinde hangisini kullanması gerektiğini kendi belirlese, bana bırakmasa bunu sıkıntı olmayacak. Ama siz girdiğinizde 7-8 tane model gördüğünüzde işte orada birazcık sulanmaya başlıyor durum. Ya işin aslı bu. GPT 4.5'i şu an için bir amiral gemisi model olarak göremiyoruz. GPT 4.0'un yerine geçmesi planlanıyor gibi duruyor. Geçmezse de bir prototip olarak 4.0 ile o düşünen versiyonlar arasında kalacak. GPT 5 çıkasıya kadar bir prototip olarak hayatımızda yer alacak. Belki de böyle bir durum olabilir. Ama şu anlık yani ne 4.0'un yerini alabiliyor ne düşünebilen O serisindeki herhangi bir modelin yerini alabiliyor. Sadece düşünebilen bir prototip. Siz de deneyebilirsiniz şu an. Perplexity üzerinden, API üzerinden, Plus üyesi ne Plus üyelerine geldiğinde Plus üyesi olarak ya da direkt Pro üyesisiniz. Şu an bile deneyebilirsiniz kendiniz. Tabii denemek ister misiniz? Orası şu an meçhul. Birazcık daha beklemek lazım gibi geliyor bana şu an. Çok albenisi olduğunu ben düşünmüyorum. GPT 4.5 kısmını kapattığımıza göre şimdi gelelim Deep Research'e. Deep Research'e birkaç tane zorlu sorular sormayı deneyelim bakalım. Bizlere nasıl cevap verecek? Ne soralım mesela? Termodinamik soruları soralım. Şimdi mesela bu soruyu soralım. Kritik sıcaklığı 647 Kelvin ve kritik basıncı ise 218 atm olan su buharı için Van der Waals sabitleri A ve B'yi gerekli denklemleri türeterek hesaplamasını isteyeceğiz. Cevabı burada görmektesiniz. 5.46 1 üzeri 2 ATM bölü mol kare veya 0.0304 I bölü mol. Artık I mı yazıyor orada bilmiyorum. Herhalde I yazıyor. Muhtemelen I. <laughs> Bu soruyu ben de çözemezdim muhtemelen. Neyse biz yine de soralım. Sorduk bakalım. Deep Research, internet, şu an internet açık, internette arama yapabilecek. Akademik kaynakları da arayabilirsin. Akademik kaynakları işi içine katsın. Belki yardımcı olur kendisine. Dosya da yükleyebiliyoruz burada istersek ama şu an metin tabanlı sorduğumuz için sıkıntı yok. Gönderelim. Şu an araştırma yapmaya başladı. Birkaç dakika sürüyor bu arada araştırmalar. O yüzden ben burayı hızlandıracağım.
Cevap vermeye başladı. Bu arada işin güzel tarafı sadece cevap vermiyor. Burada nasıl yapması gerektiğini ve başına Van der Waals denklemi ve teorik temelleri falan her şeyi açıklıyor başta. <laughs> Denklemdeki bütün her şeyi ben bunu istemememe rağmen açıklıyor. Bu oldukça güzel. Yani sadece soruyu çözmüyor, soruyu nasıl çözdüğünü ve ne temelde çözdüğünü de açıklıyor. Bakalım verdiği cevaplar doğru mu peki? Aşağıya doğru indiğimizde 5.45 litre kare, evet L'ymiş bu arada, I değilmiş. Orada I yazmışlar ya da küçük L de olabilir artık bilmiyorum. 0.0304. İki cevap da tamamen doğru. Tebrik ederim. İlk soruyu doğru bir şekilde cevapladı. Şimdi biraz daha zor bir soru soralım. Bu çünkü de ilk soruydu. Tamam, bir de bunu soralım bakalım. 27 derece sıcaklıkta bir mol ideal gaz izotermal şartlarda ve tersine olarak tersinmez sabit bir dış basınç altında ilk hacminin 5 misline kadar genişliyor. Her iki durum için sistem ve çevredeki entropi değişimlerini Joule Kelvin cinsine ayrı ayrı hesaplayınız. Bakalım bu soruya doğru cevap verebilecek mi kendisi? Bu arada ben termodinamiği geçtim yakın vakitte ama bu şu an bana sorsalar ben de çözemeyebilirim bu soruları. <laughs> Yani aslında benim de çözebiliyor olmam lazım normalde. Neyse, siz orayı karıştırmayın, siz boş verin. Ben gönderiyorum soruyu. Yine bakalım. Akademik açık değil. Akademiyi de açalım. Akademikler kaynaklara da yönelebilsin. Gönderelim. Evet, cevap vermeye başladı. Bu arada şunu da söyleyeyim. Deep Research R1'la çalışıyor demiştim ya size. R1'la çalışmasının en güzel tarafı bunu kendi sunucularında çalıştırıyorlar. Yani şu an DeepSeek'e girdiğinizde siz muhtemelen 3 sorgu verdiğinizde bir veya ikisinden anca cevap verecek. Diğerinde sunucu hatası verecek. Burada hiçbir sıkıntı olmadan çalışıyor ve bunu kendi sunucularında çalıştırdıkları için bu sansürlemeden veya Çin'e veri gidecek mi gitmeyecek mi korkusu olmadan kullanabiliyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi verdiği cevaba bir göz atalım. Sona gelelim biz. Evet, 13.38, eksi 13.38, 13.38, 6.65. Şu an doğru bir gözüküyor. Evet, doğru cevap vermiş. Tebrik ederim. İkinci doğru cevap verdi. Şu an iki tane termodinamik sorusu sordum. Ve ikisi de yani termodinamik tarafında çok zor sorular olması da yine kolay sorular da değildi. Yani mühendislik seviyesi sorulardan bahsediyoruz. Bence oldukça güzel gelişmeler bunlar. Şimdi birazcık da başka bir dala giriş yapalım. Akışkanlar mekaniği. Profesör Doktor Tahsin Engin videoları burada çok iyidir. Eğer akışkanlar mekaniği ile alakalı bir sıkıntınız varsa Tahsin Bey tarafından bu sorunuzu çözebilirsiniz. Umarım böyle bir sorunuz olmaz yakın vakitte tabii. Şimdi mesela şöyle bir soru var. Kesik koni şeklindeki bir cisim şekilde görüldüğü gibi içerisi 20 derece sıcaklıktaki SAE 10 watt yağı ile doldurulmuş bir kapta 200 radyan bölü saniye sabit hızla döndürülmektedir. Eğer cismin tüm yanlarındaki yağ filmi kalınlığı 1.2 milim ise bu hareketi sağlamak için gerekli gücü hesaplayınız. Ayrıca sıcaklığın 80 derece çıkması halinde bu güç girişinde meydana gelecek olan yüzde azalmayı belirtiniz. Yani çözüme baktığınızda zaten Durumun vahimiyetini siz de görmektesiniz. Yani zor bir soru, kolay bir soru kesinlikle değil. O yüzden bu bayağı bir zorlayacak yapay zeka. Onu kesin bir şekilde söyleyebilirim. Şu soruyu şöyle komplesinden bir alayım. Kopyalayayım. Geleyim buraya. Yeni bir sohbet yine biz açalım. Yapıştıralım. Yine buradan akademik kaynakları da kullanmasını isteyelim. Herhalde bir sıkıntı olmamıştır. Tamam, ben bu şekilde gönderiyorum. Muhtemelen anlayacaktır. Formatlamada biraz sıkıntı var gibi duruyor ama sıkıntı yaşayacağını ben pek zannetmiyorum. Gönderiyorum, gitti. Birazdan görüşürüz. Evet, yine cevabımızı aldık. 20 tane kaynaktan araştırma yaparak cevap verdi. Yine düşünme süreci de bayağı uzun sürmüş bu arada. Bakalım nasıl bir cevap bizlere sağlamış. Yine bayağı bir açıklamış bu arada. Sadece soruyu çözmemiş, sorunun nasıl çözüleceğini ve altlarındaki mantığı, her şeyi açıklamaya çalışmış. Bu oldukça güzel bak. Sadece soruyu çözmüyor. Soruyu gönderdiğinizde temelini anlatıyor ki soruyu bir sonraki görüşünüzde ne yapmanız gerektiğini çok daha iyi anlayabilin. Ben bir şey demememe rağmen bunu çok güzel bir şekilde yapıyor. Şimdi bu kısımları geçiyorum. Evet, gerekli güç 270 watt. Onu buldu. 270 watt burada gerekli güç. Harika gerçekten ya. Muhteşem çalışıyor şu an. 80 derecede gerekli güç hesabı. Azalma yüzdesi %92.2, 248.9. Bu da tam anlamıyla doğru. %92. Süper. Yani inanılmaz. Şu an 3 tane soru sordum. İkisi termodinamik, birisi akışkanlar mekaniği ve bu soru özellikle hiç basit bir soru değildi. Harika çözdü. Şu an yani muhteşem. Ben diyecek bir şey bulmuyorum. Tek kelimeyle harika. Şu an yani ağzım açık kaldı. Kapatamıyorum. O denli bir mükemmellik söz konusu. Gerçekten tebrik ederim Perplexity'yi. Muhteşem bir Deep Research motoru hazırlamış arka planda. Hem R1 çalışıyor hem kaynakları tarıyor hem de verdiği cevap oldukça kapsamlı. Bakın sadece soruyu çözüp geçmemiş. Burada mesela daha basit bir şekilde soruyu açıklamış burada. Kabuller, özellikle analiz. Ondan sonra soruyu çözmüş ve burada bir iki tane noktaya değinip kapatmış. Tabii ki de burada detaylı açıklanacak bir metin olmadığı için. Ama burada teorik altyapıyı ve viskozite kavramının ne olduğunu her şeye girmiş. Sonra güç gereksinimlerinin nasıl bulunması gerektiğini, kesik koni için güç hesabı, parametreler her şeye girmiş ve en sonda yine burada sonuç ve değerlendirme kısmında buradaki aldığımız sonuçların bize ne ifade ettiğini de açıklamış. Yani gerçekten muhteşem. Bunu mesela alıp export ettiğinizde PDF diyelim mesela, indirelim aldığımız sonucu. Yani muhteşem. Şu an bildiğiniz elinizde harika bir rapor var. Soruyla alakalı harika bir raporunuz var. Diyecek tek, tek bir kelime bulmuyorum daha fazla. Harika. Daha fazla denesek muhtemelen hata yaptığı bir nokta bulacağız ama yani sırf bunları bile bu kadar mükemmel çözebilmesi harika bir olay. Gerçekten harika. Şimdi ben bu zamana kadar yapay zekaları deneyimlediğimde şunu gördüm. Lise seviyesindeki matematik ve fizik sorularında, fizik, kimya, biyoloji sorularında, edebiyat sorularında vesaire çok sıkıntı yaşamıyordu. Arada sırada tekleyebiliyordu ama yani genelde verdiği cevaplar Benzer şekillerde tutarlıydı. Ama üniversite seviyesine çıktığımız anda kalkülüs olsun, yine akışkanlar mekaniği, termodinamik, mukavemet ve benzeri ve benzeri seviyeye çıktığımızda bir anda tutarsızlaşmaya başlıyorduk ki bu Perplexity, O3 Mini'nin özellikle modelleri vesaire geldikten sonra bu durum ciddi manada değişti ve şu an en başarılısı kesinlikle Perplexity. Çünkü sadece soruyu çözmüyor, soruyu en ufak ayrıntısı ve detayına kadar harika bir şekilde sizlere açıklıyor. Yani bu gerçekten harika. Bunun ne kadar harika olduğunu sizlere anlatamam. Bir mühendislik öğrencisi olduğunu düşünün veya başka bir öğrencisiniz. Çok zor bir bölüm, hukuk olabilir, tıp olabilir ve benzeri. Sizin artık karşınızda sizin sorduğunuz soruları çok iyi anlayan, araştıran, analiz eden ve her şeyiyle, tüm detaylarıyla sizlere bir rapor olarak sorunun cevabını sunan bir asistanınız var ve bunu 5 dakikada falan yapıyor yani. 5 dakika bile sürmüyor hatta bazen. Ya bunun ne kadar önemli olduğunu, biz insanlar için niye bu kadar önemli olduğunu aşağı yukarı bu söylediklerimden sonra anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Videoyu da artık burada keseyim, daha fazla deneme yapmamın bir anlamı yok gibi duruyor. Ben bir yerde hata yapsa hata yapmadığı noktaya kadar denemeye devam edelim diye düşünüyordum ama bu gidişle hiç hata yaptığını görmeyeceğiz bile. Mükemmel cevaplar veriyor. Denemediyseniz kesinlikle denemenizi tavsiye ederim Perplexity'nin Deep Research'ünü. Şu an günlük ücretsiz 5 tane kullanım hakkınız var. Günlük ücretsiz 5 tane bile bence harika bir teklif. Böyle bir güçlü yapay zeka modelinden bahsediyorken. Ücretli modele 20 dolarlık ücretli versiyona abone olursanız eğer günlük 500 tane kullanım hakkı var. Sınırsız gibi düşünebilirsiniz. Hanginiz 500 tane sorgu sorar ya da kaç kişi yapar bunu bilmiyorum. Sınırsız gibi düşünün yani. Sınırsız kullanım hakkınız var gibi düşünebilirsiniz. Bu gerçekten harika. Harika bir teklif. Bunu da kesinlikle söyleyebilirim. Bütün yorumlarınızı, eleştirilerinizi aşağıda yorumlar bölümünde belirtmekten kendinizi alıkoymayın. Videoyu hoşunuza gittiyse kanala abone olup videoyu beğenebilir. Katıl butonundan bana destek çıkabilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.